Vücudumuzda istemediğimiz her bölgede kıllardan, tüylerden nasıl kurtulabiliriz? Bu videoda onu izleyeceksiniz. Bu yöntemi ne kadar çok kişi kullanıyormuş bu arada. Şok geçirdim. Benimle birlikte de bayağı bir kitle kullanmaya başladı artık. Sonuçlarını yavaş yavaş yazıyorsunuz. Tabii siz doğru sonuçları yazdıkça ben de inanılmaz mutlu oluyorum ve gaza geliyorum. Hemen ben de kullanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bunda önemli olan düzenli kullanmak biliyorsunuz. Şimdi nasıl uyguladığıma geçeceğim vücut için. Önce ruşurla tüm gözenekleri açık hale getiriyorum. Bu benim rutinim, siz de yapmak istersiniz diye sizlere de göstermek istiyorum. Yani bu ruşurun girmediği ev kaldı mı bilmiyorum ama gerçekten şahane bir yöntem. Tüm gözenekleri açıyor, ölü derilerden arındırıyor cildi ve hani kullanacağınız ürünlerin daha hızlı emilmesini ve daha fazla etki etmesini sağlıyor. O yüzden ben çok seviyorum. Siz de denemek isterseniz aşağıya zaten bırakırım. Birçoğunuz almışsınızdır. Almayanlar için tekrar bırakırım buraya. Görüyorsunuz gıcır gıcır yapıyor. Üzerine hemen uygulamaya geçiyorum. Ben bu videoda kollarıma uygularken göstereceğim size. Siz koltuk altınız, bacaklarınız, kollarınız, genital bölgeniz, bikini bölgeniz, yani neredeki kılların bitmesini, incelmesini istiyorsanız o bölgeye rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hatta bununla ilgili yorumlara ulaşmak isterseniz de birkaç video öncesine gidip oradaki bütün vücudu için kullanan takipçilerimin yorumlarını okuyabilirsiniz. Herkes çok memnun kalmış. Yani tabii ki de sadece kollarımızla sınırlı değil, vücudumuzun her yeri kıllar ve tüylerle kaplı. Dolayısıyla neredekilerin bitmesini istiyorsanız o bölgeye uygulayabilirsiniz. Erkekler de uygulayabilir, kadınlar da uygulayabilir. Yağı bir gece bekletip ondan sonra vücudumdan arındırıp e, bu toniği uyguluyorum. Bu tonik ne derseniz ben yüzüm için kullanıyordum ama bir takipçimin önerisiyle vücudum için de kullanmaya başladım. Yani gerçekten çok iyi hissettirdiğini söyleyebilirim. İçeriğinde çok az miktarda asit var ve gözenekleri inanılmaz şekilde küçültüyor. Bizim de tabii ki işimize gelen bir durum olduğu için bütün vücuduma sıkıyorum. Zaten fiyatı çok çok uygun. Bir de içeriği çok temiz olduğu için gönül rahatlığıyla kullanıyorum. Size de göstermek istedim. Ben satın aldığımda fiyatı çok uygundu. Bir ara yükselttiler. Şimdi tekrar e, indirime girmiş. O yüzden e, hemen alabilirsiniz yani eğer isterseniz. Kullananların yorumlarını da okumayı unutmayın. Şimdi çok kısa bahsi geçmişken bu karınca yumurta yağını yüzümde nasıl kullanıyorum bunu da göstereyim. Zaten detaylı bir videosu var ama bu videoya özel yine bir üzerinden özet geçelim. Arkadaşlar ben kaşlarımın eski görünümünden memnun değildim. Yani hem kendim düzgün alamıyordum hem kuaföre gittiğimde düzgün alamıyorlardı. O yüzden yani bir şekilde oradaki tüylerden kurtulmam gerekiyordu. Kalın kıllardan kurtulmam gerekiyordu. O yüzden bu karınca yumurta yağını kullandım. Kullandığım yerlerde çok küçük küçük tüyler çıkmaya başladı ve onları da cımbızla çok kolay, rahatlıkla alabiliyorum. Ya ben çok memnun kaldığım için sizinle de bu yöntemleri paylaştım. Ben paylaşınca şok oldum. Bir sürü insan aslında çok memnunmuş, çok da severek kullanıyormuş bu yağı.
O yüzden hani gönül rahatlığıyla hepinize tavsiye edebilirim diye bu kadar üzerine düştüm. E, cımbızla alıyorum bu ince tüyleri ve üzerine karınca yumurta yağını kullanıyorum. Bu arada arkadaşlar çok özenli, çok özenli kullanmanız gerekiyor. Çünkü eğer bir kaydırırsanız yani kaşınızda istemediğiniz yerleri de yok edersiniz. <laughs> Allah korusun. O yüzden hani sadece uygulama yapmak istediğiniz bölgelere uygulayın. Geri kalanını da silin lütfen. Ben gördüğünüz gibi kulak çöpüyle çok dikkatli bir şekilde uyguluyorum. Çünkü yakınlarımda bununla ilgili kötü tecrübeler var. Yani mesela sürerken özellikle en yakınım annem kaşına yanlış yere sürdüğü için oradan yıllardır hiçbir şekilde kıl çıkmıyor. Dolayısıyla çok dikkat etmek lazım. Sadece istemediğiniz yerlere uygulayın. Yine aynı şekilde en çok gelen sorulardan bir tanesi de yüzümüzde çeşitli bölgelerde kullanabilir miyiz? Ben sadece bu videoda işte kaşlarımla bıyıklarımı gösterdim ama siz favorilerinize de uygulayabilirsiniz. Çenenizde varsa oraya uygulayabilirsiniz. Ne bileyim burnunuzun üzerinde vardır, oraya uygulayabilirsiniz. Yani bunlarla ilgili yorumlara ulaşmak isterseniz de uygulayan kişilerin geçmiş videolarıma bakın. Orada çokça yorumlar var arkadaşlar. Yani her kesimden yorum yapılmış, her yaştan yorum yapılmış. Yani inanılmaz bir şey. Bence direkt deneyin. Ben bu yöntemi seviyorum dediğim gibi. Kullanmaya devam ediyorum. Sizlerin gazıyla <laughs> her geçen gün daha da fazla kullanıyorum. Ve kullandıktan sonra yine arındırıp ondan sonra limon yağı uyguluyorum. Bu yağın da girmediği ev yok diye düşünüyorum. Çünkü sık sık paylaşıyorum. Tüyleri geç çıkarıyor, gözenekleri minimuma indiriyor ve aynı zamanda çok hafif bir sarartma özelliği de var. Yani yeni çıkan tüylerinizin hafif sarardığını gözlemleyebilirsiniz. Bunu da dikkatli uygulamak gerekiyor. Güneşe çıkmamak gerekiyor. Tüm cilt tipleri de çok rahatlıkla uygulayabilir. Evet, size bu yöntemi de bu şekilde göstermiş oldum. Vücudunuzdaki kıllardan, tüylerden aynı bu yöntemle kurtulabilirsiniz. Eğer benim kullandığım ürünleri merak ediyorsanız aşağıya bıraktım. Her birini kendim satın aldığım için gönül rahatlığıyla sizlere de öneriyorum arkadaşlar. Sponsorlu videolar değil, olsa zaten haberiniz olur. Dolayısıyla bana güveniyorsanız bu ürünleri deneyebilirsiniz. Hatta güvenmiyorsanız da deneyin. <laughs> Deneyin direkt. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.